Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Z'den A'ya serimizin yeni bölümünde sizler için alt koridordan nişancı rolünde Kalista oynuyorum arkadaşlar. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hemen şuradan başlangıç eşyamızı çekelim. Hatta Doran kılıcı başlanır mı matchup'ta? Çok rahat başlanır. Bizi darlayacak karakterler yok. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Kalista'nın envanterinde kara karga adında bir şey var. Bunu supportunuza bağlıyorsunuz. Bunu supportunuza bağladıktan sonra ikiniz arasında bir bağ oluşuyor ve bu bağ sayesinde ekstra özellikler kazanıyorsunuz. Onlardan da bahsedeceğim ama bu W yeteneğinde geçerli. İlk etapta karakterin şöyle rününü göstereyim. Ana rünümüz keskin sağanak. Bunun sayesinde saldırı hızımızı anlık olarak katlayabileceğiz. Takım savaşlarında işimizin kolaylaşmasını sağlayacak. Yine e, rünlerin tamamı da açıklama kısmında yer alacak. Açıklama kısmından da sizler rünlerin tamamına erişebilirsiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kalista meta pick'i değil, güçlü durumda değil. E, neden güçlü durumda değil? Tank şampiyonlar çok fazla oynanmıyor ve bunun yanı sıra suikastçılar deli gibi metada. O yüzden solo queue'da çok sıkıntı yaşarsınız. Tavsiye ettiğim bir pick değil. E, güçlü değil dememin kıs şeyi bu yani, haberiniz olsun. Onun haricinde karakter yetenek kiti olarak kuvvetli bir karakter. Bilginiz olsun. Şöyle rünleri kapatayım. Hemen burada ormancımıza yardım edelim. E yeteneği başlangıcımızı yapalım. Karakterimizin pasifi arkadaşlar şöyle oto atak yaparken istediğiniz yöne doğru tıklayarak bir oto atak yaptığınız şeye bir de istediğiniz yöne tıklarsanız karakter hem oto atak yapıyor hem de zıplayabiliyor. Bunu Q yeteneğinizle de tekrarlayabiliyorsunuz. Bu da karakter için büyük avantaj sağlıyor pozisyon alabilmeniz konusunda. Rakibi ters bir yöne sürükleyip istediğinizi yapabiliyorsunuz. Kite konusunda güçlü bir karakter Kalista. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bunun yanı sıra eğer rakip şampiyonlardan birisi siz ona vururken çalının içerisine girerse sizin otomatik vuruşunuz iptal oluyor. Bunu da söyleyeyim. Ve Kalista e, bu sahip olduğu yetenek kitinden dolayı rakiplere normale göre daha az hasar veriyor. Mesela atıyorum yetmiş A D'niz vardır. Siz rakibe vurduğunuzda yetmiş vuracaksanız onun yerine daha az hasar veriyorsunuz. Hatta totaline bakalım, yüzde doksanını vurabiliyormuşsunuz toplama hasarınızın. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Q yeteneğinizden bahsedecek olursak Q yeteneğiniz görüyorsunuz bizim sırtımızda mızraklar var. O mızraklardan birini tutup rakibi fırlatmanızı sağlıyor. Ve eğer birimi katlederseniz de o birimin içerisinden geçip arkasına doğru da sekiyor. Böyle bir özelliğe sahip. Bunun yanı sıra ops, Q'nuzu atarken de yine sıçrayabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Deli gibi hasar çıkarttık. Hatta orada skor alır mıyız? Çok güzel. O da öldü. Nice. Şimdi anlatmaya devam edeceğim. Burada fight çok hızlı gerçekleşti. Anlatamadım. O minyonu kaçırmayalım. Ah! Çok kötü kaçırdım o minyonu. Üzdü. Şimdi bizim e, adamın üzerinde buzul takviyesi olması bize çok büyük avantaj sağladı. O ayrı bir tabii bir şey. Tamamdır. Bir base atmamız lazım. Pink mi var? Yok. Pink de yokmuş. Allah Allah. Aa, Rengar burada. Burada hemen yardıma gitmeliyiz ormancımıza.
Çok güzel. Bir skor daha tertemizinden. Şimdi resetlenme vakti. Oyuna üç sıfır başladık. Üzerimizde kırmızı güçlendirme de var. Muhteşem durumdayız. Ve bin dört yüzde gold'umuz var. Q yeteneğinden bahsettim. Şöyle bir çizmemizi tamamlayalım. Erken oyunda eğer çizmeye paranız yetiyorsa hiç affetmeyin. Direkt tamamlayın. Karakter zaten çizmeyle çok kuvvetleniyor. Hareket hızı artsın. Hareket hızı arttıkça ve saldırı hızı arttıkça pasifinizi daha sık kullanırsınız. Seke seke rakibe istediğinizi yaparsınız. Ve şöyle bir olayınız daha var. Rakibe otomatik vuruş yaptıkça rakibin üzerinde mızrak biriktiriyorsunuz. Bu mızrakların sayısı arttıkça E yeteneğinizle birlikte vereceğiniz hasar da artıyor. O yüzden kritik bir nokta bu mızraklar. Otomatik atak ne kadar fazla olursa emin olun ha, e, vereceğiniz hasar da o kadar fazla olacak. Bu karakterde önemli olan şey aslında saldırı hızı. W yeteneğiniz size ve bağlandığınız takım arkadaşınızla alakalı bir yetenek. Bir de ekstra bir aktifi var. Bundan da bahsedeceğim. Karakterin e, takım arkadaşınızla olan etkisi şu şekilde. Takım arkadaşınızla birlikte aynı hedefe vuruyorsanız ikinizin birlikte vurduğu hedef e, normale göre daha fazla hasar alıyor. Yani siz o hedefe daha fazla hasar çıkartabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra W'nuzun aktifi, hemen şöyle şuradaki minyonu da alırsam göstereceğim. Şurayı bir iteyim müsaadenizle, ondan sonra anlatacağım hemen. Bir tane göstereceğim. Bakın haritanın şurasına doğru W'ye bastım. Bir tane ruh yolluyorsunuz. İki canlı bir ruh. Bu önündeki huni şeklindeki alanda görüş almasını sağlıyor. Bu görüş içerisinde rahat bir şekilde eğer rakip ormancı falan varsa onu görebiliyorsunuz. Ama rakip ormancı onun arkasından gidip kesebiliyor. İki tane atabiliyorsunuz. Belli bir cooldown var. Olayı bu şekilde. Zaten pasif etkisinden de bahsetmiştim. E yeteneğinden bahsedecek olursak dediğim gibi rakibi otomatik vuruş yaptıkça veya rakibin üzerinde mızrağınızı biriktirdikçe, bakın Vayne'in üzerinde bir tane mızrağımız var mesela. Mızrak sayısı arttıkça E yeteneğine basıyorsunuz ve rakibin üzerindeki mızraklar patlıyor ve o rakibe fazlasıyla hasar verebiliyorsunuz. Bakın şimdi mızrağı çektim. Laps diye Vayne bir anda o mızrakların hasarını yedi ve yavaşladı. Böyle bir etkiye sahip E yeteneğiniz. Eğer E yeteneğinizi patlattığınızda birim katlı olmazsa e, size bekleme süresini geri kazandırmıyor ama E yeteneğinizle eğer birimi katletmişseniz, ki buna minyonlar da dahil, E yeteneğinin bekleme süresi size geri iade ediliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Bakın katlettik mesela minyonu, bekleme süresi iade edildi. Katlettik, bekleme süresi iade edildi. Ama dikkat edin, mananızdan olmayın. Çok fazla mana yersiniz. Bunu sık sık tekrarlarsanız. Minyonlara son vuruş yapma konusunda kuvvetli bir karakter. Helalsin be. Nice. Benim bu arada supportum efsane güzel oynuyor maşallah. Nazar değmesin.
İkimiz de yavaşlatabilen karakterleriz. Her ne kadar nişancı da olsa. Şimdi şöyle bir olay var. W yeteneğinin özelliği bu. Bu sayede ikimiz de aynı hedefe saldırdığımızda fazladan vurabildiğimiz için rahat rahat etkimizi gösteriyoruz. Ultiden bahsedecek olursak da ultiniz bağlandığınız takım arkadaşınızı önce bir kendinize doğru çekmenizi sağlıyor. Ardından takım arkadaşınız yönetiyor ultinin ikinci kısmını. İstediği yöne kendisini fırlatıyor ve fırlattığı yönde eğer bir rakip şampiyon varsa onları geriye doğru ve havaya doğru savuruyor ve onlara belli miktarda e, hasar veriyor arkadaşlar. Bu şekilde bir yetenek kitiniz var. Oldukça güçlü kitle kontrolü falan var. Zaten hareketli bir şampiyonsunuz. Etkisi aşırı derecede fazla olabilen bir karakter. Ona bir ne ya? Oyun bitmiş abi. Kalista oynarken sabit durmamanız lazım. Sıkıntı yaşarsınız. Ops, ona vurmasaydım iyiydi. Şu E'mi de çektim ki daha fazla hasar yesin. Bekleme süresi fazladır E'nin ona göre. Ya, oynaması çok zor bir karakter değil ama başlangıç seviyesinde bir nişancıysanız tavsiye etmiyorum. Hele ki şu metada hiç tavsiye etmiyorum, haberiniz olsun. Biz baskın yiyebiliriz. Şuraya bir totem bırakacağım. Şifamız da geldi. Rengar piyasada yok. Oh. Sana bir destek ultisi yolladım bir de. Bu pasifiniz sayesinde o kadar hızlı mesafe kapatıyorsunuz ki minyonlardan sekerek. Rakip e, sizden kolay kolay kurtulamıyor, emin olun. Bu arada altı levelleri kuvvetli bu arkadaşlar, unutmayalım. Rakan tekrar atlayacak. Şu an şifam olduğu için birazcık daha cesurum. Kalista'yı özlemişim ya. Şöyle hareketli hareketli böyle dolana dolana rakibe vuruyor. Ah, kamyon minyon kaçtı. Bu arada ejder falan almanız da çok kolay oluyor. Çünkü ejderin ve baronun üzerinde de bu stacklerinizi bırakabiliyorsunuz. Mızrak stacklerinizi. Çok daha rahat aldırtıyor size. Ops. Adımlarınıza dikkat edin. Yapıların üzerinden falan da atlayabiliyorsunuz. Aynı bir sıçra gibi. Seke seke. İlk olarak E yeteneği fullleyeceğim. İkinci olarak W fullleyeceğim. Yanımda çünkü Senna var. Bana bu konuda yardımcı olacaktır. İyisine biz yardımcı olalım ya. E yeteneğinizi aynı bir çarp gibi kullanabildiğiniz için çok daha işlevsel oluyor. Bakın şimdi Senna'yı fırlatacağım. Ultimi aldım Senna'yı.
Ha güzel, öldü. Tertemiz. Orada ilk seferde ölmeseydi çok üzülürdüm. Hemen burayı itiyoruz. Ve burada kuleyi alabiliriz bence. beş sıfır biriz. Kalista ile bu senaryo her zaman olmaz. Dediğim gibi rakip bot lane'in çok fazla hatası vardı bu noktada. Ee, onların hataları bizi bu hale getirdi ve Senna çok güzel oynadı. W'larını çok güzel kullandı. Yetenek kitini daha doğrusu çok güzel kullandı. Tamamdır. Resetlenme vakti. Vayne bu arada durdurmaya çalışacak mı? Güzel. Durdurmaya çalışmadılar. üç buçuk K'lık parayla base attık arkadaşlar. Mahvolmuş kralın kılıcını alıyoruz. Peşinden runağını almanızı tavsiye ederim. Üçlü üçlü mızraklar fırlatıyorsunuz. Rakibin üzerinde, bütün rakiplerin üzerine daha doğrusu yakınızdaki rakiplerin tamamının üzerinde bu mızrakları bırakarak E yeteneğinizden daha fazla verim alıyorsunuz. Asıl olayı bu. Saldırı hızında katlaması cabası zaten. Peşine de Guinsoo yapıştırmayı planlıyorum. Sonrasında aklın sonu alabilirsiniz. Kana susamış hayalet. Yani duruma bağlı eşyalar tercih edersiniz. Ama Fizz, Sett ve Rakan olduğu için belki bir ihtimal civalı kuşak alabilirim. Bakalım. Riven de okey durumdaymış. Bizim jungle uçmuş gidiyor. Orta koridor farmda çok geride ama dert değil. Toparlar. Şöyle ben W'mu geliştireyim Senna'dan dolayı. Bu arada bir takım arkadaşınıza bağlandıysanız ikincisine bağlanamıyorsunuz. Bu kara kargayı yanlışlıkla başkasına bağladınız diyelim. Ee, tekrar bir kara karga alıp başka takım arkadaşınıza geçiş yapabiliyorsunuz. Böyle bir olayı sahip. Görüyor musunuz? Sonsuz sayıda mızrak bırakabiliyorsunuz bu arada. Manasının tamamını iade etmiyor değil mi? yirmi beş mana iade ediyormuş. Totali otuz mana. Yani beş mana zararda oluyorsunuz o kadar. Kuleyi almamız lazım. Abicim farmım zaten çöp diyor da oyun bitmeli yani. Senin farmın kötü diye oyun da mı bitirmeyelim? Bu arada şifa taşkınım olduğu için e, belli bir süre sonra bakın kalkana dönüşüyor. Aldığımız fazladan iyileştirme. Şuradan gelebilirler bu arada. Ha, oradan gelmediler. Kulenin canını okuduk ya. Sekerek oynamak çok zevkli değil mi ya?
Rengar nereye gitti acaba? Alt ormanını mı dönmeye gitti ki? Şu an bunlara dive atılır ha. Eğer açık verirlerse direkt kafalarına atarım Senna'yı valla. <laughs> Tabi burada support'un da bunu yapması önemli. Başkasını trollemeyin diye şey yapmamışlar. Hani fırlatma işini şeye bırakmışlar. Rengar'ı kesemedik. Üzeri delik deşik geçiyor Rengar. Orada Senna arkasına atlayınca otomatik olarak çarpmadı. Hemen şu kuleye de yapışacağız. Hatta Vayne'i dive'layabilirim. Yani şifa da bastı ama bana mısın demedi. Bakın mesela size bir taktik söyleyeyim. Bunun üzerine mızrağı biriktirdiniz, biriktirdiniz, biriktirdiniz. Arkasından da adam geliyor ya. Mızrağı fırlatıyorsunuz. Şu an yapamadım, ölmedi o birim ama Q ile eğer ölseydi gösterecektim. Mızrak otomatik olarak arka tarafa gidiyor ya. Patlamasıyla birlikte, yani öldürmenizle birlikte o öndeki birimi, içindeki tüm mızraklar arkadaki rakibe gidiyor ve arkadaki rakibi bir anda katlediyorsunuz. Rakan istediğini alamadı. Ah, tutmadı. Bu arada şurada bekleyen birisi var bize. Set geldi. Hmm. Kaçabilir miyim bilmiyorum. Tutuştur ne ya? Kata bunu keser bence. Hadi Kata. Oy oy oy. Kaçma. Yakala onu. Riven yok etti. Ben şifamı birazcık geç kullandım. Kötü oldu. Daha erken kullanmalıydım ki burada supportum ayakta kalabilsin. Belki bir şans, bir ihtimal. Ben bunu yakalar ya. İyi, o neydi? Neyse, güzel. Bu arada runaan da bitti. Hemen Guinsoo'nun parçalarına yapışalım. sekiz skor katkımız var. Güzel. Oyun bitti ya. Direkt ejdere koşacağım. Ejderi alalım. Adamlar da sur verdiler. Arkadaşlar nişancı rolünde Kalista bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.